Atatürk'ün Cumhurbaşkanı olarak Manisa'mıza ilk kez teşriflerinin 100. Yıl dönümü. Atasını işte bu gururla karşılamaya hazırlanmıştır.
Ve size teslim ediyorum.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şehrimizi onurlandırmasının 100. Yıl dönümünü kutlamak için bir aradayız. Bu manevi değeri paha biçilmez olan günde hepinizi en kalbi duygularımla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
100 yıl önce bugün Cumhuriyetimizin kurucusu, kurtuluş ve kuruluşun mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk büyük bir yıkımın ardından küllerinden yeniden doğmaya çalışan Manisa'mıza geldi. Onun bu ziyareti tüm Anadolu'da olduğu gibi Manisa'mız için de yeni bir başlangıcın, umudun ve dirilişin ilanıydı. Manisa'mız Kurtuluş Savaşı'nın o zorlu ve acı dolu günlerinden sonra küllerinden yeniden doğan şehrimizin en çarpıcı örneklerindendi. Bugün onun çizdiği yolda 100 yıllık bir geçmişin gururu ve geleceğin sorumluluğu ile duruyoruz. Ona duyduğumuz sonsuz saygı ve sevgiyi bugün tüm Manisa olarak bir kez daha yüreğimizde hissediyoruz. Atatürk ilke ve inkılapların ışığı Manisa'mızın yolunu aydınlatan en güçlü fener olmaya devam ediyor. Vatandaşı olmaktan her zaman büyük bir onur ve gurur duyduğum, bugün de belediye başkanı olarak hizmet etme onuruna eriştiğim şanlı Manisa'nın Cumhuriyetimizi asla sahipsiz bırakmayacağına, bu emaneti sonsuza kadar yaşatacağına yürekten inanıyorum. Bizlere düşen en kutsal görev, onun bıraktığı bu yüce mirasa sahip çıkmak, eğitimde, sanayide, tarımda ve kültürde Manisa'yı çok daha ileriye taşımaktır. Bizler onun en büyük eserim dediği cumhuriyete layık olmak için durmadan çalışacağız. Atamızın açtığı yolda ve gösterdiği hedefte yürüyeceğimize bugün bir kez daha söz veriyoruz. Bu anlamlı günde 100 yıl önce şehrimize umut getiren Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarını ve aziz şehitlerimizi bir kez daha saygı, minnet ve rahmetle anıyorum.
Manisa süslendi bayrakla, çiçekle. Atatürk geliyordu milletle, yürekle. Kurtuluşun güneşi doğdu o gün. Yüreklerde inanç, gözlerde düğün. Her adımında tarih, her bakışında nur. Manisa'ya gül açtı, Mustafa Kemal durur.